Sevgili Kanal S izleyicileri, bugün Samsun'un Çarşamba ilçesindeyiz ve Çarşambalılara Samsun Büyükşehir Belediye Başkan adaylarını tanıyor musunuz? Samsun Büyükşehir Belediye Başkan adayları için ne düşünüyorsunuz diye sorduk.
Sadece Halit Doğan'ı biliyorum Çarşamba'dan olduğu için.
Halit Doğan.
Başkan, evet tanıyorum. Halit Başkan'ı tanıyorum. Hüseyin Başkan'ı tanıyorum. Bir de şu anki mevcut olan başkanı.
Hepsini tanımıyorum. Bizim Çarşambalı eski belediye başkanı var, onu tanıyorum. Halit Doğan.
Ne düşünüyorsunuz?
Çok başarılı bence. Çarşamba'da bayağı başarılı oldu. Samsun'da da başarılı olabilir.
Tanıyam, Çarşamba'nın belediye başkanı idi.
Ne düşünüyorsunuz?
Vallahi ne bileyim, hayırlısı olsun derik ya yani.
Halit Bey hakkında bir şeyler biliyorum. Burada daha önce belediye başkanı yapmıştı kendisi. İnşallah yine seçilir. Çarşambamız için de hayırlı olur diye düşünüyorum.
Samsun Büyükşehir Belediye Başkanı Halit Doğan. Bunun, efendim.
Ne düşünüyorsunuz?
Çarşamba'nın belediye başkanı dönemini yapıyor.
Halit Doğan'ı tanıyorum. Çarşamba'dan gitmem.
Yani Samsun'u bilmiyorum da Halit Doğan gibi.
Tanıyoruz Samsun Büyükşehir Belediye Başkanı adaylarını.
Ne düşünüyorsunuz?
Halit Doğan'ı düşünüyoruz. Çarşambalı olduğu için Samsun Büyükşehir'de Halit Doğan'a oy atacağız.
Halit Doğan Çarşamba bizim temsilci, onu tanıyoruz zaten.
Peki ne düşünüyorsunuz hakkında?
Kazanacak belli.
Bir şey Halit Doğan'ı tanıyorum. Başka tanımıyorum.
Şu anki adayı Halit Doğan zaten.
Evet, ne düşünüyorsunuz adaylar hakkında?
İyi, iyi, o da iyi.
Vallahi güzel. Bizim için iyi. Ama bizim Halit Doğan mıydı? Ha, tamam da ben bunu
Buradan gitti zaten. Bundan.
He, biz tanıyoruz zaten. Biz onun için her tarafı elimizden gelen yetkiyi ona veriyoruz.
Halit Doğan'a verecek. Halit onu soruyorsan Halit Doğan'a verecek.
Biz yani AK Partili olduğumuz için Halit Doğan'ı zaten buradan tanıyor. Biz de buralıyız.
Büyükşehir Halit Doğan'a.
Ne düşünüyorsunuz hakkında?
Halit Doğan'a vereceğiz gene Büyükşehir'de de. Bilmiyor, öbürlerini tanımıyor ki nasıl biri, kim. Gelirse tanırız.
Bizim adayımız belli zaten. Halit Bey.
Şöyle Samsun Büyükşehir, yani Halit Doğan var. Bir onu biliyorum ki Çarşamba'dan biliyorum onu da. Gayet başarılı bir şekilde her şeyi yapıyor ve her türlü problemimizde biz direkt gidip yani onunla konuşabiliyoruz. Gayet iyi bir şey bu. Onun harici bildiğim yok aday.
Evet, tanıyoruz. Biri Halit Doğan zaten bizim Çarşambalı. Ötekinleri fazla bir tanıdığımız yok fazla. Ama Ya Halit Doğan'a bizim oylar.
ne düşünüyorsunuz?
Çünkü onu tanıyoruz biz genellikle.
Halit Doğan.
Ne düşünüyorsunuz ondan?
Söylememe gerek var mı? Halit Doğan.
Sadece Halit Doğan'ı tanıyorum. Diğeri de burada miting yapmıştı. Orada görmüştüm CHP'nin adayını.
Evet, tanıyorum.
Ne düşünüyorsunuz onlar hakkında?
Doğan.
Çok iyi bir abimiz. Çok temiz bir abimiz. Çalıştığından dolayı ona teşekkür ediyoruz.
Evet, çok iyi tanıyorum. Çok iyi tanıdım arkadaşım.
Ne düşünüyorsunuz?
Oyumuzu ona vereceğiz daha. Yapacak bir şey mi var? AK Parti'ye.
Evet, tanıyoruz.
Ne düşünüyorsunuz onlar
Halit Doğan'ı tanıyoruz yani. Diğerlerini tanımıyoruz.
Ne düşünüyorsunuz?
Başarılar diliyoruz. Kazanır. Güzel insan.
Tabi buradan gitme ya. Halit Doğan da. Oy zaten vereceğiz ona.
Şehir adaylarını da tanıyoruz. Halit Bey sevdiğimiz birisi. Çarşamba'da da güzel işler yaptı.
Tanıyoruz.
Ne düşünüyorsunuz onlar
Çarşambalı. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Tanıyorum. Cevat Öncü ya da Adem Güney. İkisinden biri.
Yani biri bizim buralı ama diğerlerini tanımıyoruz.
Halit Doğan.
Ne düşünüyorsunuz onlar hakkında?
İnşallah kazanır.
Halit Başkan'ı çarşambadan dolayı tanıyoruz. Başkasını tanımıyoruz.
Evet.
Ne düşünüyorsunuz onlar hakkında?
Halit Doğan'a vermeyi düşünüyoruz çarşambalı olarak. Destekleyeceğiz.
Halit Doğan, Halit Doğan. O da çarşambadan gidiyor zaten. Öbürü Hüseyin Dündar buranınki.
Ne düşünüyorsunuz onlar hakkında?
Biz birisi çarşambadan gidiyor, biri Samsun'dan geliyor tabii ki. Hepsinden de memnunuk.
Yani biri zaten buralı. Diğerlerini tanımıyoruz. Resimde de herkesin gördüğü gibi onları görüyoruz.
Bir tek Halit Doğan'ı tanıyorum. Gerisini tanımıyorum.
Tanıyorum. Yani Halit Doğan çarşambadan gitme. Zaten ne yaptı belli. İyi Parti'nin adayı, Samsun'un belediye başkanı adayı, milletvekili adayıydı İrem Hanım. Cevat Öncü de yani popüler bir isim. Ya büyük bir ihtimal ya benim oyum Cevat Öncü'ye ama inşallah.
Şu an buradan gideni tanıyorum.
Ne düşünüyorsunuz onlar
Oyumuzu vereceğiz da ne düşünüyoruz? Çarşambadan gitti zaten.
Halit Doğan iyi tanıyorum.
Ne düşünüyorsunuz onlar hakkında?
Allah'ın izniyle kazanacağız.
Tanıyorum. Birini tanıyorum en azından.
Ne düşünüyorsunuz onlar hakkında?
İyi olur diye düşünüyorum, ne bileyim.
Tanıyoruz.
Ne düşünüyorsunuz onlar hakkında?
Hakkında iyi düşünüyoruz. Halit Doğan'ı seviyoruz. Bir Çarşamba'nın evladı olarak, bir Samsun'un evladı olarak destekliyoruz.
Tanıyoruz.
Ne düşünüyorsunuz onlar hakkında?
Hakkında iyi düşünüyoruz. Şu an Çarşamba'nın çocuğu, ona vereceğiz.
Ne düşünüyoruz? İlk önce hepsine hayırlı olsun diyelim. Yani biz Çarşambalıyız. Bizim adayımız var Halit Doğan. Buradan gitti. Mevcut belediye başkanı tekrar aday oldu. Kendini başarılı buluyoruz. Çarşamba'da hizmetleri var. Samsun'da ilde daha büyük hizmetler yapacağına inanıyoruz. Destekliyoruz.
Evet, tanıyorum.
Ne düşünüyorsunuz onlar hakkında?
Halit Doğan başkanımızı destekleyeceğiz. Yani başka partiyi desteklememize gerek yok. Yapılan hizmetler de belli.
Halit Doğan.
Ne düşünüyorsunuz hakkında?
Yani çalışmaları iyi, güzel, hoş. Yani başka bir şey düşünmüyoruz yani.
Samsun Büyükşehir Belediye Başkan adayları bir önceki dönem buradaki başkan adayımız Halit Doğan.
Ne düşünüyorsunuz onlar hakkında?
Hayırlı olsun diyelim.
Tanıyorum Halit Doğan.
Ne düşünüyorsunuz hakkında?
Halit Doğan'ı seviyorum.
Tanıyoruz.
Ne düşünüyorsunuz onlar hakkında?
Kazanacak inşallah.
Kim?
Halit Doğan.
Valla ben gördüğüm kadarıyla şu an Cevat Öncü'nün çok iyi bir pozisyonda bilgi birikimi çok iyi diye düşünüyorum.
Evet, Halit Doğan.
Ne düşünüyorsunuz Büyükşehir Belediyesi Başkan adayları hakkında?
Biz Halit Doğan'dan memnunuz. Çarşamba'ya çok güzel yatırımlar yaptı, çok güzel projeler yaptı. Yine oyumuzu Halit Doğan'dan yana kullanacağız.
Tanıyorum, evet. Halit Doğan'ı tanıyorum.
Ne düşünüyorsunuz onlar hakkında?
Allah sonumuzu hayırlasın.
Adayını tanıyoruz, Halit Doğan'ı tanıyoruz.
Peki ne düşünüyorsunuz?
Vallahi inşallah artık hani köy buralı diye kazanmasını istiyoruz ama bilemiyoruz abi.
Halit Doğan'ı tanıyorum sadece.
Ne düşünüyorsunuz hakkında?
Hayırlısı diyorum.
Ne düşünüyorsunuz onlar hakkında?
İyi şeyler düşünüyoruz. Bu çarşambada iyi şeyler yaptı. Onun hakkında iyi şeyler düşünüyoruz.
Halit Doğan'dan mı?
Evet, Halit Doğan için.
Abi onları tanıyıp onu biz şeye vereceğiz, Halit'e vereceğiz. Halit'e.
Halit Doğan diyorsunuz.
Tanıyorum.
Ne düşünüyorsunuz onlar hakkında?
CHP'ye vereceğim bu dönem. AK Parti'ye daha oy vermiyorum.
Halit Doğan'ı tanıyayım, Çarşambalı.
Ne düşünüyorsunuz onlar hakkında peki?
Çok güzel, iyi, güzel.
Tanıyorum, tanıdım.
Ne düşünüyorsunuz onlar hakkında?
Ne gibi? Oy potansiyelinden mi?
Evet.
Samsun Büyükşehir'de Halit Doğan'a vereceğim. Tanıyorum.
Ne düşünüyorsunuz onlar hakkında?
Onlar hakkında ben İYİ Parti'den aday olan bayanı düşünüyorum olabilir diye.
Tanıyorum.
Ne düşünüyorsunuz onlar hakkında?
Ben kendi şeyim Cevat Öncü.